Efendim, Hayalimdeki Otomobil kanalına hoş geldiniz. Dolar milyoneri olmayan bütün izleyicilerimi yakından ilgilendiren önemli bir video ile karşınızdayım. Goldman Sachs, malumunuz dünyanın en saygı gören ve en iyi tahminleri yapmasıyla bilinen yatırım bankası, çok iddialı bir tahminde bulundu. Elektrikli araba fiyatları çakılacak diyor. Ne demiş tam olarak? Elektrikli arabalarda kullanılan bataryaların maliyeti iki bin yirmi altıda yüzde elli düşecek diyor. Ekranda gördüğünüz, e, ekran görüntüsünü doğrudan Goldman Sachs'ın kendi, e, web sitesindeki araştırmadan aldım. E, linkini açıklamalara ekliyorum her zaman olduğu gibi. Şimdi yalnız burada bir tık clickbait yapmış. Vallahi clickbait'i ben yapmadım, onlar yaptı. Şu anlamda küresel ortalama batarya fiyatları iki bin yirmi ikide kilowatt saat başına yüz elli üç dolardan iki bin yirmi üçte yüz kırk dokuz dolara geriledi. Ve bu yılın sonunda yüz on bir dolara düşmesi bekleniyor. <clears throat> Yani birkaç haftaya yılın sonuna geliyoruz. Araştırmacılarımız ortalama batarya fiyatlarının iki bin yirmi altı, e, yılına kadar kilowatt saat başına seksen dolara doğru gerileyebileceğini öngörüyor. Bu da iki bin yirmi üç seviyelerine kıyasla yaklaşık yüzde ellilik bir düşüş anlamına geliyor. Yani güncel fiyatla iki bin yirmi altıda öngördüğü fiyat arasında yüzde ellilik bir fark yok. Biraz böyle göz doldursun, e, biraz sansasyonel olsun diye iki bin yirmi üç ile iki bin yirmi altı sonunda gelmesini beklediği seviyeyi kıyaslamış, yüzde elliyi oradan bulmuş. Şimdi, e, oldukça iddialı bir batarya büyüklüğü yüz kilowatt saattir. E, bu, bunun da üzerine pek çıkmayı düşünmezsiniz, e, binek otomobilde. Böyle bir bataryanın maliyeti eğer kilowatt saat başına maliyet seksen dolara gerilerse sekiz bin dolar olacak, düz hesap. E, ancak tabii arabada verimliliği arttırırsanız, bataryanın bir yandan maliyeti düşerken bir yandan ağırlığı da aşağı doğru gelirse, e, küçükçe bir arabada elli kilowatt saatlik bir bataryayla çok güzel bir menzil elde edebilirsiniz. E, bayağı iddialı bir men-, menzil elde edebilirsiniz. Özellikle de biraz hafif materyaller kullanıyorsanız, böyle bir arabanın bataryası dört bin dolara kadar gerilerse, böyle bir araba sadece Çin'de değil, Çin dışı bir takım ülkelerde de on bin dolarlar civarına satılıyor olur büyük ihtimalle. E, yani bu arabalar bayağı erişilebilir bir, e, fiyat seviyesine doğru gerileyecek diyor Goldman Sachs. Burada da bataryanın fiyatına etki eden, maliyetine etki eden, e, bütün unsurları teker teker listelemiş. E, öncelikle efendim cell to pack, yani, e, üniteler halinde, az sonra detaylarını vereceğim. E, bir batarya yapmak yerine, modüllerden oluşan bir batarya yapmak yerine bütünsel bir batarya yapmaktan kaynaklı bir maliyet düşüşü var. Bu önemli bir, e, gerileme. E, Ondan sonra şeyde, katot materyalinde yani lityumda ciddi bir fiyat gerilemesi olacak. Özellikle iki bin yirmi üçten iki bin otuza kadar. E, kar marjı zaten çok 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 düşük, yok denecek kadar. E, kar o kırmızıyla gösterilen neredeyse sıfır olan kısım. Sektörde batarya üreten şirketler e, kar edememeye devam edecek diyor. Ve diğer faktörler de bir araya geldiğinde çok ciddi bir batarya maliyetinde gerileme göreceğimizi öngörüyor Goldman Sachs. Detaylandıralım. Şimdi olayı üç boyutuyla incelemiş. Batarya teknolojisi detayıyla ele alınmış. Hangi teknolojik gelişmeler neticesinde maliyet aşağı geliyor, bu detaylandırılmış. Kullanılan malzemeler, girdiler analiz edilmiş. Tabii Goldman Sachs bu konuda özellikle uzman. Çünkü e, bu metalleri ve pek çok değerli başka e, metaları yani emtiaları dünyada en yoğun şekilde alıp satan, bundan da çok ciddi kar eden bir kurum. E, Bu lityumları, işte demir cevherini, altını, gümüşü e, ve daha pek çok ürünü aktif olarak alıp satıyor. Bu konuda e, fiyat analizleri gerçekten çok detaylı çalışılmış e, her zaman olduğu gibi. Bunları da bir girdi olarak kullanmış. İlave olarak şirketlerin kar marjını tahmin etmiş. Öncelikle diyor ki modüler sistemler yerine hücresel sistemlere bir geçiş var, daha şimdiden var. Bu sayede pil boyutları küçülüyor. Daha şimdiden modüler sistemler yerine bu hücresel sistemleri kullanmak pilin boyutlarında yüzde otuzluk bir küçülmeye yol açtı ve bu sayede maliyet düşüyor. Şimdi Tesla'nın çoğu bataryasına baktığınızda e, bireysel böyle neredeyse evde kullandığımız pile benzeyen, kalem pillere benzeyen piller bir araya getirilmiş ve bu modüller birleştirilerek e, dev bir bataryaya dönüştürülmüş. Oysa özellikle Çin ekolü daha bir hücresel sistemler üzerine kurgulu. Solda işte modüler sistemleri görüyorsunuz. Sağda ise bataryanın bir bütün olarak inşa edildiği, bu şekilde çok daha güçlü bir muhafazaya yerleştirildiği ve arabanın şasesinin içine entegre edildiği sistemler söz konusu. Bu sistemler sayesinde maliyet düşüyor. Batarya daha az yer kaplıyor. Binek bir araçta tabii bu çok önemli. İlave olarak da bu parça şasenin bir parçası olarak arabanın şasesinin güçlendirilmesi ve e, arabanın her açıdan daha e, olumlu sürüş dinamiklerine sahip olması artı kazalarda daha güvenli olması sonucunu doğuruyor. Hali hazırda bu trend devam etmekte. Bu daha da hızlanarak devam edecek diyor Goldman Sachs. İlave olarak da metallerde bir fiyat düşüşü bekliyor. iki bin yirmi üçten iki bin otuza kadar olan batarya fiyatlarını konuştuğumuzda düşüşün yani maliyet gerilemesinin yaklaşık yüzde kırkından fazlası yalnızca daha düşük emtia maliyetlerinden kaynaklanıyor. Yani metal fiyatlarının aşağı gelmesi burada yeni bir teknolojiye gerek duymadan başlı başına maliyeti düşüren bir unsur diyor. Bunun nedeni iki bin yirmiden iki bin yirmi üçe kadar yeşil enflasyonun önemli ölçüde artmasıydı. Yani herkes bu materyallere, bu lityumlara vesairelere saldırmıştı ve bu dönemde metal fiyatları seviyesi oldukça yüksekti diyor.
Aynen öyle. Geçtiğimiz yıllarda işte bazı arkadaşlar bana e, bu derslerimde e, işte lityuma yatırım yapılır mı, lityum madenciliği yapan şirketlere yatırım yapılır mı dediğimde e, ben metaller konusunda uzman olmamakla beraber fiyatları bana çok şişti gibi geliyor ve dünyada harıl harıl yeni lityum rezervleri aranıyor. Artı bataryalarda kullanılma, e, kullanılması gereken lityum miktarı da yeni teknolojiler sayesinde düşebilir. Vallahi ben olsam uzak dururum diyordum e, ve o beklenen çakılma gerçekleşti. Ama baktığınızda lityumun yeni bir alternatifi ortaya çıkmış değil, lityum ile yola devam. Bakın lityuma alternatif çok ciddi bir yeni teknoloji geliştirilmiş olmamasına rağmen lityum fiyatları geriledi. O kadar şişmişti ki. İki temel teknoloji var şu anda. Bu iki temel teknolojiyle yola devam edilecek gibi görünüyor. Tabii her an yepyeni bir icat bizi şaşırtabilir ama şu anda ortamın, durumun fotoğrafını çektiğimizde lityum bazlı teknolojilerle yola devam edilecek gibi görünüyor. Bunlardan bir tanesi lityum ve nikelin beraber kullanıldığı bataryalar ve bunlar pazarın yüzde altmışına hakim. Bir de lityum ferrofosfat tipi e, piller var. Bunlar, bunların da pazardaki payı yüzde otuz beşin biraz üzerinde. <laughs> Bu arada ikisini toplayınca yüzde doksan beşin biraz üzerinde bir rakam ortaya çıktı. Geriye hiçbir şey kalmadı. Sodyum iyon neredeyse sıfır. Katı faz bataryalar tabii ki aşağı yukarı sıfır şu anda. Diyor ki katı faz hala ortada yok. Bu meşhur katı faz beklentimiz gerçekleşmedi. Hemen rapordan tekrar bir alıntıyla devam edelim. Enerji yoğunluğu daha yüksek ve bir miktar daha güvenli katı faz bataryaların yüzde beş on arası paya sahip olacağı beklentimiz gerçekleşmedi. Burada iğneyi de kendine batırmış. Kendisinin böyle bir beklentisi vardı çünkü. Neden gerçekleşmedi? Bir, mevcut bataryalar mükemmelleşti. Katı fazla uğraşmak için ayıracağınız zamana, emeğe, enerjiye, personeli oraya odaklamaya ve tabii çok ciddi yatırıma değmedi. İkincisi, katı fazı üretmeyi başardı pek çok şirket ama ölçeklendirme sorunu aşılamadı. Yani yüksek miktarda sıkıntısı sorunsuz katı faz üretimine kimse geçemedi. Bu arada bakın ilginç bir ifade kullanmış. Enerji yoğunluğu daha yüksek ve bir miktar daha güvenli diye bahsetmiş katı faz bataryalardan. Katı faz bataryalar evet güvenli çünkü delinmesi durumunda e, yangına yol açmıyor onlar. Onların içinde sıvı ve delinme durumunda e, ani şekilde e, bataryanın geri kalanıyla karışması durumunda yangına yol açabilecek bir sıvı malzeme yok. Öte yandan an itibariyle üretilen bir kısmı yarı katı faz olarak geçen, bir kısmında bu ifade bile kullanılmayan bir takım bataryalar yapılan testlerde, deneylerde işte çivilerle, sivri objelerle deliniyor ve gayet de güvenli oldukları gözlemlenmiş. Yani an itibariyle katı fazın güvenlik anlamında sunduğu avantaj bile neredeyse ortadan kalktı diyebiliriz. Katı fazın da bu aşamadan sonra işi çok zor. Kaç zamandır yarışa geriden başlayan ama e, sağlam adımlarla gittiği için e, yarışa erken başlayıp sonradan nefesi tükenecek olan, tavşanı geçecek olan o e, kaplumbağa misali lityum vardı ya. E, o bu aşamadan sonra işte tavşanı yakalayamayacak e, ve böyle giderse lityum ferrofosfatın payının daha da artmasını bekliyoruz diyor Goldman Sachs.
Şu şekilde ifade etmiş piyasadaki gelişmeleri. Bakın en üstte gördüğünüz o gri kısım, e, diğerleri e, kategorisi altında geçen kısım. Orada hem sodyum iyon hem de katı fazlar var. E, toplam o niş kategorinin payı ancak ancak yüzde beş ila yüzde on arası bir yere gelir. E, daha da fazla artmaz şeklinde bir öngörüde bulunmuş. Tabii katı faz eğer enerji yoğunluğu daha yüksek olursa bir Ferrari'lerde, Porsche'lerde mutlaka kullanılır. Çünkü orada ölçeklendirme de çok önemli değil. Verirsiniz siparişi, icabında altı ay sonra size bataryayı teslim eder ama e, dünyanın en hafif kilowatt saat başına en hafif bataryası sizdeyse bu size sürüş dinamikleri açısından bir avantaj sağlar. O araçlarda her zaman bir e, pazar payı olur belki öyle çok yüksek enerji densitesine sahip e, katı fazların ama genele yayılmasını beklemiyor. Bu arada bakın batarya sektörüne yatırım yapmayı düşünen dostlarımın aman dikkatine, özellikle finansal piyasaları biraz daha tanımaya çalışan genç arkadaşların daha bir dikkatine. Burada batarya sektörünün dinamiklerinden bahsetmiş ve ben çok anlamlı buldum bu analizi. E, zamanında benim de çok yaptığım ve işte yatırımcılarla paylaştığım bir analiz tarzı. Bakın nerelere dikkat çekmiş. Diyor ki aman dikkat, batarya sektörü vallahi adamı batırır. Ar-Ge'den seri üretime yaklaşık bir on yıl gerekiyor. Ne şirketler e, ay geçmiyor ki piyasaya çıkmasın, yatırımcının radarına düşmesin. Şu yeni teknolojiyle bataryada şöyle devrim yapacağız, böyle devrim yapacağız diyorlar. E, yalan da söylemiyorlar. Teknolojileri gerçekten çok güzel ama o teknolojiyi alıp onu seri üretime geçirmek yaklaşık bir on yıl e, gerektiriyor. on on beş yaşındaki şirketlerin hala FAVÖK'leri negatif diyor. Yani bırakın kâra geçmeyi, faiz ve vergi öncesi, faiz amortisman vergi öncesi kârı bile o şirketlerin şu anda negatif. Bir de işin içine e, amortisman giderlerini, faiz giderlerini koyduğunuzda çok çok negatif. Üretime başladıktan sonra bile aman dikkat, bu tip şirketlere yatırım yaparken verimi arttırmak çok zor. Yani kaçak göçek fire, e, beklenmedik maliyet artışları oluyor. Maliyet düşürmek daha büyük sorun. Yani üretimini oturttuktan sonra, üretiminde çok fire vermeden üretim yapmayı başardıktan sonra bile o üretimi hızlandırmak, o montaj hatlarının atıl kalmayacağına emin olmak, bir takım üretim darboğazları yaşamamak, e, elindeki elemanı, elindeki ekipmanı ideal şekilde e, kapasite kullanımıyla, uygun oranda kapasite kullanımıyla verimli çalıştırmak çok çok büyük bir mesele, çok zor iş diyor ve ekliyor. İlk beş şirketin pazar payı yüzde seksen. E zaten C A T L, C A T L o kadar büyük ki e, pazarın yarıdan fazlası global anlamda Çinli C A T L, C A T L'in elinde. Bir de B Y D'yi eklediğiniz zaman zaten kimsenin bu ikiliye yetişmesi mümkün değil. Yetmedi. Bir de Çin devletinin e, özellikle teşvikiyle bu iki şirket Ar-Ge güçlerini de belli oranda birleştirmiş vaziyette. Kim tutabilir bunları? Ve bakın bu önemli, ilk beş şirketin hepsi de en az yirmi yıllık şirketler. Görüyor musunuz?
Bu devlerin Ar-Ge harcamaları da çok yükseldi. Yeni girenlerin bu yüzden tutunması çok zor diyor. Neyi çağrıştırıyor bakın bu bize? Hangi iki şirketi çağrıştırıyor? Bir, Google'ı çağrıştırıyor. Çünkü Google'a alternatif yaratmak imkansız. Aşağı yukarı imkansız. Yapay zeka şu anda yeni yeni Google'a bir alternatif yarattı. yirmi yıldır ilk defa Google'ın karşısına ciddi anlamda birisi dikilebildi. Niye imkansızdı Google'a alternatif yaratmak? Çünkü Google kendisine alternatif olanları gidiyor satın alıyordu ondan. Bakın Google iki bin dörtteki e, halka e, arzından bu yana kaç tane şirket satın almış biliyor musunuz? Ve benim bu ekrana yansıttığımda tabii iki üç yıl öncesinin datası iki yüz elli altı tane şirket satın almış. Bakın iki yüz elli altı tane şirket satın almış Google. Ve size daha inanılmaz bir şey göstereceğim. Şu ekrandaki arkadaş Google'ın genişlemeden sorumlu şeyiymiş. E, iş geliştirme, geliştirmeden sorumlu genel müdür yardımcısıymış. Bu adam iki bin on altıda biz şirket satın alırken nelere bakıyoruz diye bir konuşma yapmış. Bugün e, bu tip konuların tartışıldığı forumlara vesairelere gidiyorsunuz. Adamın iki bin on altıda yaptığı konuşma kelime kelime inceleniyor. Çünkü çok sayıda kişinin dünyadaki en büyük hayali şirketini Google'a satmak. Bu arada Google'ın satın aldığı veya başka yollarla tamamıyla ortadan kaldırdığı şirket sayısı az önceki rakamın da üzerinde. Neden öyle söylediğime az sonra geleceğim. Önce bir de Apple'a bakalım. Apple da yüz yirmi beş tane şirket almış. Ama Apple'ın, olumsuz anlamda söylemiyorum, ortadan kaldırdığı şirket sayısı yüz yirmi beşin üzerinde olduğu gibi Google'ın da ortadan kaldırdığı şirket sayısı burada gördüğünüz iki yüz elli altı rakamının üzerinde. Çünkü bu şirketler zaman zaman, yani Google ve Apple zaman zaman küçük şirketleri topyekün satın aldığı gibi zaman zaman da bir takım şirketlerin patentlerini alıyorlar. Bazı şirketlerde o patenti sattıktan sonra ya kapanıyor ya da çok küçük çapta başka bazı yan alanlarda faaliyetlerine devam ediyorlar. Yani gördüğünüz gibi rakip bir teknoloji daha filizlenirken bu adamlar gidiyor o filizi koparıveriyor. İşte batarya konusunda da iş tamı tamına ona döndü. Hem çok aşırı büyük Ar-Ge bütçeleri olduğu için bu dev şirketlerin onlara rakip bir teknoloji geliştirmeniz çok çok zor. Hem de devamlı olarak bu batarya şirketlerinin yeni filizlenen bir takım alternatif e, teknoloji üreten batarya şirketlerini satın aldığını görüyoruz. Bu saatten sonra yepyeni bir batarya şirketinin büyümesi, filizlenmesi, e, bunlara kafa tutacak boyuta gelmesi neredeyse imkansız. Efendim, elektrikli satışları hızlanacak mı? Bakın bu da önemli.
Diyor ki e, Goldman Sachs yine burada biraz iğneyi kendine batırarak, şu ana kadar hep eksik hesap yaptık, biz de dahil olmak üzere. Alırken ödenen ek rakam, yani elektrikli aracın içten yanmalıya kıyasla alırkenki fiyat farkı düşük kullanım maliyetiyle kaç, kaç yılda kendini amorti eder hesabına girdik. Örnek işte elektrikli aracı alırken üç yüz bin T L az oldu, beş yüz bin T L fazladan para ödüyorsunuz. Bu da kendini yedi yıllık bir periyot içinde işte yılda on beş bin kilometre kullanıyorsanız amorti eder gibi hesaplara girdik. Burada hesaba katmadığımız elektrikli aracın ikinci elde fiyatının ne kadar sert düşebileceğiydi. Özellikle işte Almanya gibi bir takım ülkelerde, özellikle yüksek fiyattan satılan elektrikli araçlarda aracı ikinci elde satarken öyle büyük bir değer kaybıyla karşı karşıya kaldı ki kullanıcılar, onu da işin içine eklerseniz, onu da aracın beş yıllık on yıllık kullanım maliyetinin içerisine katarsanız, elektriği bedavaya da kullanıyor olsanız elektrikli almak daha mantıklı, ekonomik açıdan daha rentable bir çözüm olmuyordu diyor. Peki bundan sonra ne olacak? Böyle devam edecek mi? Diyor ki Goldman Sachs, ikinci elde aracın değer kaybedeceği gerçeğini işin içine katsak ve bunu da hesabımıza dahil etsek bile, şu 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 sebeplerden dolayı iki bin yirmi altı yılına gelindiği an itibarıyla iki bin yirmi altıda içten yanmalıyla benzinliği yan yana koyduğunuz zaman içten yanmalı benzinli kadar mantıklı, hatta bir tık daha mantıklı olacak. Yani parite sağlanacak. Neden? Çünkü petrol fiyatları yüksek kalacak diyor. Bu arada petrol fiyatlarının önümüzdeki dönemde yüksek kalması bir yana e, yeni bir zirve yapması da mümkün. O konuda da bir video çekmeyi düşünüyorum. E tabi batarya fiyatları düşecek bu analizde söylediğimiz gibi. A B D ve benzer pazarlarda da bunların neticesinde iki bin yirmi altıda e, parite sağlanacak. Dünyanın tabi diğer pazarlarında bu elektrikli araçlara ne derece teşvik verileceği, benzin fiyatlarının vergilerle daha yukarı çekilip çekilmeyeceği, elektrik fiyatlarında nasıl bir ayarlama yapılacağı gibi çok sayıda faktör işin içine giriyor. Ama işte Goldman Sachs en iyi bildiği pazar olan A B D'de iki bin yirmi altıda e, parite sağlanabilir ve diyor bunun neticesinde iki bin yirmi altıda bu ekonomik realiteyi gören e, tüketiciden ciddi bir talep artışı gelebilir. Her ne kadar şu anda elektrikli araçlarda bir e, momentum kaybı, bir e, satış yavaşlamasından bahsediyorsak da e, elektrikli araçlar çok ciddi bir e, atak yapabilir iki bin yirmi altıya doğru diyor. Bu arada bütün bu konuları özellikle tartışmayı arzuladığım çok değerli bir YouTuber var. Kendisinin kanalını burada hemen bir dikkatlerinize sunmak istiyorum. E, Volkan Bey'in e, çok güzel bir kanalı var. Kendisi e, oldukça iyi bir otomotiv mühendisi e, ve üretimin e, içinden gelen birisi olduğundan dolayı çok teknik bir gözle ve çok detayına girerek e, konuları inceliyor. Çok beğendiğim videolar yapıyor Sayın Volkan Hızal. Kendisine de buradan selam etmek isterim.
Ee, kanalını özellikle tavsiye ediyorum. Çok hoşuma gitti. Kendisiyle de çok verimli bir sohbet yaptık. Ee, özellikle de bakın şu videosu çok e, gerçekten dikkatimi çekti. Kaykay şasiyi o kadar detaylı, o kadar teknik ama o kadar da sıkmadan anlatmış ki hem bu videosunu hem de diğer bütün videolarını e, özellikle tavsiye ediyorum. Yakın zamanda kendisiyle ortak bir yayın yapmaktan da mutluluk duyarım, ümit ediyorum ki. Efendim, uzun lafın kısası. Şimdi ibre elektrikli yönünde. Bazıları benim videoların altına bir takım yorumlar yazıyorlar. Mesela işte Tesla'nın daha çok kaza yaptığına yönelik bir video e, çektim. Onun altına amanın nasıl döşemişler, nasıl döşemişler, yok şöyle Tesla düşmanısın da böyle elektrikli düşmanısın da. Ya arkadaşlar, Tesla düşmanı olsam ne olur, olmasam ne olur? Ee, yani benim söylememle insanlar Tesla mı almayacak Allah aşkına? Ee, nasıl elektrikli araçların an itibariyle bir takım sıkıntıları varsa pozitif yönlerini de burada dikkatlerinize sunuyoruz. Ve şu şekilde bitireyim bu videoyu. İbre kesinlikle elektrikli yönünde. Bu değişim gümbür gümbür geliyor. Artık elektrikliye dönüş kaçınılmaz. Özellikle de araba almayı düşünen ve biraz ortada kalan değerli dostlarıma almamayı da bir düşünün diye burada bir e, tavsiyede bulunmak istiyorum. Haddime değil ama e, eğer araba almakla almamak arasında kaldıysanız ve elinizdeki araç şöyle bir iki yıl daha sizi götürürse ve elektrikli de sizin için imkansız değilse, potansiyel olarak biraz daha piyasa stabilite kazandıktan sonra elektrikli düşünebilirim diyorsanız bir iki yıl beklemeyi bence düşünün. Çünkü gerçekten elektrikli araçta fiyat düşüşü kaçınılmaz ee, ve elektrikli araçta kalite ve e, kullanım rahatlığı da her geçen gün artıyor. Önümüzdeki birkaç yılda bizi çok çok güzel arabalar bekliyor. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın efendim.